Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, hoş geldiniz. Mutlu bir gün geçirmenizi dilerim. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Ee, sizlerin niyetine kahvemi içtim, kapattım. Bakalım bugün de fincanımız bizlere neler söyleyecek, neler fısıldayacak. Açalım bakalım. Evet, kitabımızı şöyle kenarıya alalım. İçini yoğun enerjiler var. Görebildiğiniz kadar sizlere şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar ve bırakıyorum. Ee, bugün arkadaşlar içtiğim kahveyi odaklanarak duamı ederek geldim. Şifalı bir açılımdır. Sonuna kadar izleyin, şifanızı alın. Ee, üzerimizdeki nazarlar, e, kem gözler gitsin, negatif enerjiler gitsin. Hayatımıza güzellikler, bereket, bolluk, para, aşk, iş, iş, kariyer konusunda istediğiniz tüm güzellikler gelsin diye duamı, şifalı duamı ederek geldim. Kodlayarak geldim. İçtiğim kahve ve biraz da yayılsın, İçinizdekiler çıksın diye kahveyi döktüm. Enerji yayılsın diye içtiğim kahveden aynı şekilde odaklandığım duamı ettim ikisine de ve geldim. İnşallah tüm gönlünüzden geçenler olur. Rabbim tüm güzellikleri verir, dilekleriniz kabul olur. Amin arkadaşlar. Siz de yorumlara amin yazın. Şifanızı alın. Evet, hep birlikte Rabbim dualarımızı kabul etsin. Devam edelim, başlayalım. Ee, kocaman bir yüz, bir yılanın ağ, arkadaşlar kocaman bir yüzde bir tane göz var. Bir yılanın ağzı şeklinde çıktı arkadaşlar. Bakın çizseniz olmaz dediğim, sizlere göstermek istiyorum. Bakın yılanın ağzı ve göz, kocaman bir yüz. Evet. Ee, evinize, hanenize giren bir kişi bu şekilde görünüyor. Adında soyadında bu kişinin İ ve Y harfleri var. Beklenmedik bir olayın veya sürprizin yaklaşmakta olduğunu simgeliyor. E, hayatınızda bir değişim veya dönüşüm sürecine gireceğinizi ifade ediyor. Yılan eskiyi bırakma ve yeni e, bir başlangıca adım atma sürecini simgeliyor. Aynı zamanda bilgelik, şifa veya gizemli bir deneyimle de ilişkilendirebiliriz. Yılanın ağzına çıkan göz ise olayların daha önce fark edilmemiş veya keşfedilmemiş bir başka bir bakış açısıyla başka bir perspektiften bakılması gerektiğini, bakmanız gerektiğini işaret ediyor. Bu yaşamınızdaki olaylara farklı bir açıdan bakmanızın veya gizli detayları ortaya çıkarmanızın zamanı geldiğini gösteriyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. Uzun zamandır beklediğiniz dağlık bir yoldan gelen, aranızda yol mesafesi olan bir kişiden evlenme teklifi alacak olduğunuzu görüyorum. Ee, bu kişi esmer, uzun boylu, adında soyadında A, T, N, S, T, bir tane oysa bile alın. Çünkü bir sürü harf çıkmış arkadaşlar. Harfleri var.
Evet. Şimdiden size mutluluklar diliyorum. Güzellikler gelsin hayatınıza, kodlayalım. Evet, yorumlarda da yazın bakalım neler yaşıyorsunuz dostlarım. Size üçlü vadelerde harika güzel bir haber geliyor. Bu bir belgede olabilir. Bu haber sonrasında bir görüşmeniz olacak. Bir apartman dairesi satın alacağınızı görüyorum. Ailenizden gelen bir miras da olabilir. Elinize ayrıca toplu miktarda bir parada geçecek arkadaşlar. Evet, çok güzel enerjiler çıkmış bugün. Güzellikler gelsin hayatınıza, yorumlarda da yazın bakalım. Meslek konusunda size ani bir şekilde atama görünüyor. Farklı bir yere gideceksiniz. Burası uzak mesafe bir yer görünüyor. Hmm, şehir dışı ya da hmm, yurt dışı olabilir arkadaşlar. Kariyer hayatınızda büyük ani gelişmelerin bir tık öncesindesiniz şu an arkadaşlar. Hiç beklemediğiniz durumlarla karşılaşacaksınız. Aniden işten çıkarılabilir ya da hiç beklemediğiniz bir haksızlıkla karşılaşabilirsiniz. Düzeniniz bozulabilir. Zorlu bir süreçten geçeceksiniz görünüyor. Bu iş yerinizle bağlantınız bitecek görüyorum arkadaşlar. Hayırlısı olsun hakkında. Her bir bitiş yeni bir başlangıçtır. Belki daha güzel, Rabbim daha hayırlı işler verecektir sizlere. Evet. Bir kişiden, bu kişi terazi etkili görünüyor. Ee, şöyle diyeyim, duygularını belli eden bir hareket ya da jest gelecek. Bu kişinin size arkadaşlar duyguları var. Fakat saklamış. Bu kişi şöyle söyleyeyim, sizin hayatınızda uzun süreli kalacak olduğunu gösteriyorum. Var olacak uzun süre. Aranızdaki ilişki evlenmeye gidecek dostlarım. Güzel. Mahkeme ya da adaletle ilgili konularda ferah çıkıyorsunuz. Altılı vadeler görünüyor arkadaşlar. Ayın altısı altı hafta altı gün sonra gibi, ayın yirmi altısı gibi uyanlar alın lütfen. Ee, genel kolektif bir açılım, özel açılım değil, hatırlatma yapayım. İlişkiler açısından güzellikler yaşayacağınız bir dönemdesiniz, giriyorsunuz arkadaşlar. Hayatınızda şöyle görüyorum. Eski sevgiliniz ya da çocukluk aşkınız geliyor. Adında soyadında bu kişinin A, N, T ve Z harfleri var. Bu kişi sizi koruyup adeta bir şemsiye gibi kollayan birisi. Size ilgisini çok fazlasıyla hissettirip gösterecek arkadaşlar. Hediyesini de almış. İkili vadeler de geliyor. İki hafta dediğim gibi yirmi ikisi ikili vadeler. Hayırlısı olsun hakkınızda diyelim arkadaşlar.
Evet, devam edelim. Bir e, bebek bekliyorsunuz. Bebeğinizle ilgili e, bir durum olduğunu görüyorum. Bir sorunlar var. E, sanki tahlil vermişsiniz gibi ama olumlu sonuçlar alacaksınız. Gözünüz aydın arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Haber geliyor. Haber gelmesi an meselesi. Evet arkadaşlar. E, şu an İnşallah Rabbim sağlıcakla kucağınıza almak nasip etsin diyelim. Şu an e, devam edelim. Aklınızdaki kişiyle tartışmış, ayrılmış görünüyorsunuz arkadaşlar. Bu kişi biraz kızgın, sinirli ve öfkeli bir kişi görünüyor. Şöyle odaklanayım bir saniye arkadaşlar. Adında soyadında bu kişinin E, M, T, S harfleri çıktı. Birbirinizi yıpratıp yormuş olduğunuzu görüyorum. E, ilişkiniz çalkantılı, inişli, çıkışlı, gelgitli sürmüş olduğunu görüyorum. Ama şifalanma çok yakın. Belki de bu ayrılık size iyi gelecek. Kafanızdaki ikilemler ve güvensizlikler çözülecek. Ee, ve ilişkiniz başka bir boyuta taşınacak. Sözlenecek, nişanlanacak gibi ciddi adımlar atacaksınız arkadaşlar. Evet, yorumlarda da yazın bakalım, paylaşın benimle neler oluyor hayatınızda. Evet, tabağımızı şöyle dökelim bakalım. Tabağımız neler söyleyecek, neler fısıldayacak bizlere bugün. Kocaman bir balık, bakın hanenizin içine doğru geliyor. Ve İ harfi var. Adının soyadının baş harfi İ olan bir kişiden ve dört vade çıkmış, bakın çok net dörtlü vadelerde bir kağıt haberi, bir telefon haberi alabilirsiniz. Çok seviniyorsunuz. Çok sevdiğiniz insanlar geliyor arkadaşlar. Yemekli e, misafir ağırlıyorsunuz. İki gün içerisinde Ü harfi var isimlerinde ve çok e, keyifli bir vakit geçiriyorsunuz. Ü, L, T harfleri çıkmış. Sanki bir anahtar almışsınız, bir araba, ev gibi, onu bir kutlama yemeği veriyorsunuz gibi görüyorum arkadaşlar. Bir de şurada çarpı çıkmış, bakın bir insanla küssünüz. Bu insan size patlamaya e, hazır bir bomba gibi kırılmış, küsmüş ama yani siz onu affediyorsunuz. Aranızda güzel bir ilişki, bu arkadaşınız olarak görüyorum arkadaşlar ben. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şurada da bir yonca çıktı. E, şans ve zenginlik demektir. Size şans getirecek. E, şansınız dönecek. İş, iş ve aşk hayatınızda istediğinizi elde edeceğinizi görüyorum arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Şu sıralar rüyalarınızda size mesaj veriyor. Haberci rüyalar görüyorsunuz. Dikkat edin arkadaşlar. Rüyalarınızı unutmamaya çalışın. İş hayatınızla alakalı adında soyadında A, K, N harfleri olan bir kişiden haber alacaksınız.
E, beklenmeyen bir değişiklik yaşayacaksınız. Bu değişiklik durumu sizin hayrınıza olacak dostlarım. Adında soyadında Ü T A olan siyah uzun saçlı, beyaz tenli, orta boylarda bir arkadaşınız, bir arkadaşınızla konuşacaksınız. Bu arkadaşınızın yalanını öğreneceksiniz. Bu kişiden de uzaklaşacak olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Aslan akrep etkili hissediyorum ki akrep etkili kişi size dolaylı yoldan adım atacak. Biraz kafanız karışacak arkadaşlar. Öyle bir çelişkili olaylar yaşayacak olduğunuzu da görüyorum. Evet, hakkınızda hayırlısı olsun. Evet, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı biliyorsunuz ücretsiz <laughs> espri yapıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Açılımı beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın. E, alma verme dengesini koruyalım arkadaşlar. Ben de emek veriyorum. Emeklerimi karşılığını almak istiyorum. İzleyene özel her gün bir kahve falı açılımı e, videosu çekmeye özen gösteriyorum. Kendinize uyan mesajları almak için sürekli beni takipte kalın arkadaşlar. Ve burç videoları haftalık, aylık olarak çekiyorum. Bunları da takipte kalın. Sizleri çok çok seviyorum ruhtaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.